Bu Ekim ayı tüm burçlara harika haberler getiriyor. Diğer burçlar bir sonraki Reels'larda geliyor olacak. Sevgili koçlar, hazır olun çünkü Ekim ayı sizin için resmen bir dönüm noktası. Son altı ayda seni yoran her şeyden arınıyorsun. Adeta kabuğunu kırıp yeniden doğuyorsun. Uzun süredir sürekli herkesi memnun etmeye çalışıp durduysan o dönem bitti. Artık kendi gücünü ve enerjini geri alıyorsun. Ay ortasında Venüs desteğiyle beraber ilişkiler, ortaklıklar, önemli anlaşmalar gündeminde. Yeni bir aşka, işbirliğine veya ortaklığa hazır ol derim. Hatta kaderini değiştiren bir anlaşma da olabilir bu. Mars ve Merkür'ün de sekizinci evden etkisiyle para, güven ve güç dengeleri arasında bazı ciddi konuşmalar yapacaksın, kaçınılmaz. Plüton'un ileri hareketi ise senin arkadaş çevrende veya katıldığın topluluklarda büyük değişimleri getiriyor olacak. yedi Ekim'deki Koç dolunayı ise senin burcunda parlıyor. Yani tüm spot ışıkları aslında sende. Artık o manyetik ateşin fark ediliyor, aşk ve tutku yeniden doğuyor. Bazılarınız kalmaya, bazılarınız gitmeye karar veriyor. Kariyer tarafında bir tıkanıklığınız varsa, uzun süredir beklediğiniz bir takım işler varsa hepsi artık rayına oturuyor. Bu ay parasal anlamda oldukça hareketleneceğiniz bir zaman. Sevgili boğalar, evren, yaratıcı resmen diyor ki beklediğin o teklif artık sana geliyor. Aylarca çabalayıp karşılığını alamadığın konularda şans artık senin tarafında dönüyor. Kariyerde yepyeni kapılar açılıyor, yeni fırsatlar, yön değişiklikleri, hatta statünüz artıyor. Mars ve Merkür dördüncü evden etki veriyor. Yani böyle taşınma, ev değişikliği, ev düzeni, aileyle ilişkiler, bu tarz konularla ilgili netleşme geliyor. Benim evim, benim kurallarım enerjisi geliyor. Jüpiter senin özgürleşmeni isterken geçmişin yüklerinden seni kurtarıyor olacak. Venüs'ün desteğiyle sağlık ve iş anlamında oldukça destekleneceğin bir süreç. Hatta maddi rahatlama da geliyor. Eski borçlar kapanabilir. Aşkta ise eksler dönüyor. Ama sen bu sefer önce ben diyorsun. Sevgili ikizler, seni aile, ev, kök, tüm bu temalar yorduysa Ekim artık bir nefes aldırıyor. Mars'ın desteğiyle iş ve sağlık alanında ve hatta düzen konusunda ben yaparım diyeceksin. Oldukça tempolu bir dönem olacak, vücudunu fazla yormamaya çalış. yedi Ekim'deki dolunay sayesinde yeni çevrelere gireceksin, yeni dostluklar edineceksin, topluluk önünde fark edileceksin. Ay ortasından itibaren Venüs'ün güney ay düğümü kavuşumu desteğiyle geçmişten bir eksin dönebilir. Hatta şimdiden rüyanda görmüş bile olabilirsin. Veya ruhsal olarak bağlı olduğun o kişiyle tanışabilirsin. Hani şu önceki hayattan tanışıklığın olan. Yaratıcılığın artıyor. Sanat, yazı, içerik üretimi hepsinde ilham bol. Rüyaların da kehanet kıvamında olacak, dikkat et. Aşkta taze başlangıçlar, sosyal çevrede çok güçlü bağlantılar, kariyerde ise parlama zamanı. Sevgili yengeç, ay başında kariyerde daha görünür oluyorsun ve resmen fark ediliyorsun. Mars ve Merkür'ün kavuşumu sayesinde yeni bir aşk hikayesi olabilir, yeni bir romantizme adım atabilirsin veya çoluk çocuk sahibi olabilirsin. Belki de yeni bir hobiye başlarsın.
Ama kıskançlık, aşırı yoğun duygulara dikkat et. yirmi bir Ekim terazi yeni ayı sayesinde yeni bir eve taşınabilirsin. Ebeveynlerle ilişkin bambaşka bir boyuta geçebilir. Hatta önümüzdeki altı aylık döngüde taşınma, ev alım satımı, ebeveynlik veya aile bağların konusunda yeniden yapılanmaya gidebilirsin. Romantik sürprizler, güçlü bağlar, hatta büyük taşınma kararları gündeme gelebilir. Aylık rehberi almayı unutma, bu gücü nasıl kullanabileceğini iyi öğren.